Hello hello hello. Sizleri çok özledim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Uzun zaman oldu sizleri ihmal ettim ve video çekmeye bayağı bir ara verdim arkadaşlar. İşlerimin yoğunluğu sebebiyle biliyorsunuz ki yeni bir e-ticaret sitesi kurdum. Tekstilinden kozmetiğine bir sürü ürün skalası var içinde. Peruklar da keza bunlara dahil aynı zamanda. Bu yoğunluk engamesinde sizlere zaman ayıramadığım için öncelikle özür diliyorum arkadaşlar. Bundan sonra kendimi affettireceğim ve daha fazla sık sık video çekeceğim. Dekorumu değiştirdim ama biraz daha üzerinde oynama yapacağım. Gördüğünüz üzere yeni perdelerim var, siyah. Aynı zamanda yılbaşı ağacımı yaktım ama oraya yeni bir ışıklandırma alacağım. Çünkü araştırma içerisindeyim. Böyle bir derinlik kazansın diye. Ve yeni imajımda karşınızdayım arkadaşlar. Saçlarımı nasıl buldunuz bilmiyorum ama bunun öncesinde gördüğünüz üzere buralarını boya yaptım. Bugünkü videomuzun konusu mavi siyah olan saçlarımı nasıl açtım arkadaşlar. Gelin birlikte izleyelim. Eminim ki bu video diğer videolarıma istinaden biraz daha fazla izlenecektir. Çünkü hepimizin problemi arkadaşlar mavi siyah saçı ya da çok koyu siyah bir saçı, koyu kestane saçı açmak. Hele ki bunu evde yapmak biliyorsunuz ki imkansız değil ama saçlarınızı yıpratmadan, kırmadan, aşındırmadan yapmak evet arkadaşlar çok kolay ve çok cüzi bir rakama gerçekten bu işlemi başardım. Öncelikle saçlarımı bir göstereyim, şapkamı çıkartayım izninizle. Gördüğünüz üzere biliyorsunuz saçlarımın altı bundan öncesinde sapsarıydı. Daha önceki videolarımda izlememiş olanlar izleyebilir arkadaşlar. Peki ben sonrasında ne yaptım? beş altı kere mavi siyaha boyadım. Komple bütün saçlarımı boyadım. Koyu kullanacağımı sizlere söylemiştim. Arada hepimizin kaşındığı gibi benim de bir kaşıntım tuttu. Acaba böyle çomak sokuyorum kendime. Nurcan eski saçına dönsen mi? Azıcık uçlarından renk değişikliği mi yapsan? Ne bileyim keşke boyamasaydın mı? Hepimize zaman zaman oluyor. Psikolojik nedenler diyebilirsiniz. Hepimiz evdeyiz biliyorsunuz ki. Sosyal medyada gezinip duruyoruz. Eski saçlarımızı ya da eski hayatımızı özlüyor olabiliriz. Geriye dönüp baktığımızda bir sürü sebebi olabilir. Ya da hayatımızda yeni bir değişiklik arıyor olabiliriz tabii ki. Ben de bununla birlikte ne yapmak istedim? Saçlarımın rengiyle oynamak istedim arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacaktım? Önemli olan soru buydu. Birincisi kuaföre gidemezdim. İkincisi daha önceki açma teşebbüslerimi hep beraber izledik zaten. <laughs> Bir faciaydı olsun. yedi tona kadar açmadı. İkincisinde açtı. Üçüncü boyamamda oldu derken siyah boyaya tekrardan geri dönüş yapmıştım. Hem de mavi siyah. Peki Nurcan bunu nasıl açtım derseniz şuraya arkadaşlar e, açma işlemimi adım adım göstereceğim sizlere. Önce bir tutamını denedim tabii ki. Yansa da kopsa da benim saçım dedim. En fazla kestiririm, üç numaraya kullanırım dedim. Ama şuradan itibaren açıcıyı sizlere göstermeden önce kısaca anlatayım. Şuradan itibaren paketleyerek açmaya başladım. Normalde açıcının üstünde otuz beş kırk dakika bekletebilirsiniz yazıyor.
Koyu saçlara tabii ki uygulamayınız yazıyor her zamanki gibi. Ama ben ne yaptım? Mavi siyah saça çatır çatır boyadım arkadaşlar. Bir de onları güzel böyle paketledim. Daha önceden biliyorsunuz alüminyum folyo yapıyordum. Tabii birçok kuaför alüminyum folyo yapmayan diyenler de var. Yapın diyenler de var. Isıtıyor diyenler de var. Ama sizlere hem ucuz hem kaliteli <laughs> bir boya sunacağım arkadaşlar ki şaşıracaksınız. Hemen göstereyim. Color Jeans Acacia. Firmasının ismini tam bilmiyorum. Go Blonde'da de- denemekten korkma diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere ürün bu. Color Jeans markası. Hemen üzerindekileri sizlere okumak istiyorum. Yoğun renk açıcı pudra ile saçlarınızı istediğiniz tona kadar kontrollü açabilirsiniz. En önemlisi bu kontrollü açmak. Zenginleştirilmiş argan yağı içeriği sayesinde renk açma işlemi esnasında saçlarınızı koruma altına alır. Kontrollü renk açma etkisiyle istenilen sonucu sağlar. Ben neden daha önce bu boyaya rastlamadım arkadaşlar? Saçlarım biliyorsunuz platinken bunu ben uygulasaydım direkt açılırmış. Ben o kadar eziyeti diğer boyalarla, diğer markalarla neden çektim? Neden görmedim? Neden bunu bilmiyorsunuz? Ben bir sürü video izledim ama bu videosunu, yani bu saçın, daha doğrusu bu ürünün videosunu görmedim arkadaşlar. Hemen söylüyorum sizlere, uyarılar var tabii ki. Hidrojen peroksit içerir. Alerjik reaksiyona veya ciltte tahrişe sebep olabilir. Diğer boyalar gibi yani. Talimatları okuyunuz ve uygulayınız. Ürün çocukların kullanımı için uygun değildir. Aşağıdaki durumlarda ürünü kullanmayınız vesaire. Başlangıç renginize göre renk açma işlemi sırasında saç, saç sırasıyla kızıl, turuncu, sarı renklerini alır. Bakın diğer açıcılar gibi önce kızıl alıyor, sonra turuncu ve sonra sarıya dönüyor. Yani sizin bekletme, saçınızda bekletme oranına göre bu saç rengi yavaş yavaş dönüşüm sağlıyor. Ha, siz benim gibi eğer uçlarını kırmızıya, kızıla boyayacaksanız zaten bu bekleme süreniz yirmi dakika yeterlidir. Ama derseniz ki Nurcan ben platine döneceğim, daha fazla açık olsun derseniz kırk kırk beş dakika bekleyebilirsiniz. Ben mavi siyahtan açıcı işlemi uyguladım. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ve kesinlikle ne bir yıpranma, ne bir yanma, ne bir kopma, hiçbir işlem olmadı. Bunun daha da kötüsü daha önceden altın, alt zeminin e, sapsarı olan bir saç olması arkadaşlar. Neden? Çünkü daha önce açma işlemi uygulanmış saç çabuk esner, çabuk kopar. E, hatta biliyorsunuz ki bu kopma değil ama aşınma sağlayabilir. Yani bir tel saçınız yaprak yaprak böyle tülerebilir arkadaşlar. Ama kesinlikle Color Jeans'in acacia mi? <laughs> Firmanın ismini bilmiyorum ama o şekilde nasıl okunduğunu bilmediğim için e, bunu kullandıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle diğer boyalara güle güle diyeceksiniz arkadaşlar. Peki Nurcan'cığım saçını açtın ve kırmızıya nasıl boyadın? dört hafta önce yaklaşık, e, tarihi tam hatırlamıyorum ama dört hafta olmuştur. Yani toplamda on kere falan yıkandığımı düşünebilirsiniz arkadaşlar bu süreçte. Yıkandığım süreç içerisinde öyle söyleyeyim size. Akma aşaması aşamalı aşamalı oluyor. Yani bir günde akmıyor arkadaşlar. Hemen boyasını da göstereyim. Gene aynı markanın kırmızısı arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Rose Position diye yazıyor. Gül kurusu. Gül kurusu rengini de tam olarak elde edebiliyorsunuz. Bu da aşamalı aşamalı saçınızı koyulaştırıyor. İşte on beş dakika beklerseniz kırmızı, daha çok beklerseniz koyuya doğru gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben e, nasıl durduğunu hemen buraya göstereceğim arkadaşlar. İlk yaptığım gün. Ben gözlerime inanamadım açıkçası. Böyle bir e, ürün performansı kesinlikle ve kesinlikle beklemiyordum. Ama eğer sizler de benim gibi korkmadan denemek istiyorsanız aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. Kesinlikle oradan linkten alabilirsiniz. Ve diğer mor, mavi, yeşil hangi boyalarını almak isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini sırayla koydum. Ama açma işlemi yapacaksınız. Özellikle mavi siyah saçınız varsa ve denemekten korkuyorsanız bilin ki bu ürün tam size göre. Sanırım bir yerde itfaiye geçiyor. Yangın var. Allah herkesi korusun arkadaşlar. Muhtemelen büyük bir yangın var. Allah hepimizi korusun. Ya Rabbim, ya Resulallah. Bu arada hayırlı, uğurlu, bereketli Ramazanlarımız olsun inşallah. Ben oruç tutmuyorum ama kendime göre ibadetlerimi yapıyorum. Allah hepinizin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, çok aşırı yakına geldiler sanki. Bir bakacağım. Bakar mısınız? Korktum ben bir an ama çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kimseye bir şey olmamış. Şükürler olsun ki bir an gerçekten dedim ki büyük bir yangın var. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımızda hepimizin kutlu olsun. İçindeki çocuğu öldürmeyenlere de buradan selamlar olsun. Ben de içimdeki çocuğu hala öldürmedim. Hala renkli, neşeli ve kendimi böyle yedi sekiz yaşlarında hissettiğim çok zamanlar oluyor. Siz de eğer içinizdeki çocuğu öldürmezseniz benim gibi neşeli, hayata sıkı sıkı tutunan, yaşama sevincini arttıran nedenler bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bahsettiğim gibi arkadaşlar, kesinlikle benim gibi denemekten korkmayın ve e, Jeanscolor serisinin bu açıcısını ve boyasını mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, bundan sonraki videoların konusunu siz belirlemek isterseniz yoruma ya da sosyal medyalarımdan bana ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde akıl fikir <laughs> vereceksiniz de aşağı yorum olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki kanalıma hala da abone olmadıysanız, çok ayıp ettiniz bana yani, olmuyor bu. Lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Hepinizi güzel kalplerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.